Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Tufan Recep Karan. Kilo verme yolculuğumda öğrendiğim her şeyi insanların faydasına sunmaya başladığımda Herbalife Aktif Yaşam Koçu oldum. Bu videomda sizlerle Herbalife Aloe Vera konsantre içecek nasıl hazırlanır, nasıl tüketilir ve ne işe yarar bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Herbal Aloe Vera konsantre içecek. İsminden de anlaşıldığı gibi yüzde kırk oranında aloe vera içermektedir. Şimdi aloe vera konsantre içecek ne işe yarar diye soracak olursanız, aloe vera konsantre içecek, hani biz sabahları kalktığımız zaman ya duş alıp çıkarız evden ya da yüzümüzü yıkarız çıkarız ya. Aloe vera konsantre içecek de bir kapak iki yüz elli milim suya koyduğumuz zaman, içtiğimiz zaman aloe vera konsantre içecek bizim iç organlarımızı yıkıyor, iç organlarımızı temizliyor ve gözeneklerimizi açıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Aloe vera konsantre içecek e, sindirim sistemimizi mükemmel bir şekilde düzenliyor. Ki neden diye soracak olursanız. Çünkü e, on sene önce yediğimiz yemeklerle şimdikiler bir değil. Ve yediğimiz yemeği kimi zaman sindiremiyor insanoğlu. Ve aloe vera konsantre içecek o kadar iyi formüle edilmiş ki yani bir kapak ya da iki kapak. Ben normalde e, öğünlerimde e, yemeden, yemeklerimi yemeden önce mesela yarım saat önce bir bardağın içine üç kapak aloe vera konsantre içecek koyuyorum. Daha da sindirimi hızlandırıyor ve yemekten sonra da kullanıyorum. Şimdi aloe vera konsantre içecek bizim bağırsaklarımızdaki sağlıklı hücrelerimizi besliyor. Su içme alışkanlığımızı aşılıyor. Yani içindeki barbarensis özüyle vücudumuzu inanılmaz gençleştiriyor yani. Mükemmel bir karışıma sahip. İçinde yüzde kırk oranında aloe vera içermekte. Harika bir besin, harika bir tat. Yani bütün öğünlerimde ben bunu tutuyorum. Özellikle danışmanlarım da, benden danışmanlık alan bütün e, kilo kontrolü danışmanlarım, onlar kendileri aloe vera konsantre içmeyelim, e, su içeriz onun yerine olur. Yok arkadaşım böyle olmaz diyorum, bunu tüketmen lazım diyorum. Çünkü bunu tüketmezsen vücudun o reaksiyonu veremez. Sen o vücudundaki kiloları atabilirsin ama belirli zaman sonra o kiloları atamazsın. Böyle söylüyorum ve inanılmaz sonuç alıyoruz aloe vera suyuyla. Aloe vera suyu bizim sindirim, sindirim sistemimizi o kadar iyi şekilde düzenliyor ki ya bağırsaklarımızdaki prebiyotikleri besliyor ya. Yani e, bağırsaklarımızdaki o tüylü hücreleri besliyor ve sindirim sistemimizi aşırı bir şekilde düzenliyor. Yani bunun e, ben mesela danışanlarıma diyorum ki günde bir litre suyun içerisine üç kapak dört kapak atıp tüketebilirsin. Ki e, bunu tüketmesinin sebebi içtiği suyun pH'ını yükseltip mükemmel bir damak tadına sahip olmak ve sindirim sistemini düzenlemek. Aynı zamandaki vücudundaki iç organlarına birikmiş toksinleri atmak için mükemmel bir karışım. Herbalife konsantre içecekte e, bahsetmekten çok şey bahsedebiliriz aslında. Aloe vera konsantre içecek mükemmel e, içimi, aynı zamanda ferahlığı, narenciye aromasıyla vücuttaki ferahlığı güzel. Su içme alışkanlığımızı alıştırıyor. Ben bunu e, hem su tüketimde hem de Herbalife çayımla birlikte kullanıyorum.
E, sindirim sistemini çok iyi bir şekilde düzenliyor. Ki e, benim elli yedi kilo vermemin, şu an elli yedi kilo sonuç oldu. Eksi elli yedi kilo vermemin en başrolü e, aloe vera konsantre içecek ve yağ yakıcı çaydı. Aloe vera konsantre içecek e, o, o kadar güzel formüle edilmiş ki yani vücudumuzdaki birikmiş toksinlerle birlikte sindirim sistemimizde, bağırsaklarımızdaki birikmiş, o katılaşmış bakterileri hızlı bir şekilde vücudundan atılmasını sağlıyor. Herbalife Aloe Vera konsantre içecekle anlatacaklarım biraz bu kadardı. Ee, ben aloe vera konsantre içeceği danışmanlarıma sunduğum paketlerde kesinlikle eksik etmiyorum. Ve dediğim gibi ferahlatıcı aromasıyla, narenciye özüyle e, vücutta su içme alışkanlığını alıştırıyor. Su içme alışkanlığı aşılıyor. Mükemmel bir besin öğesi kendisi. E, harika bir e, tat. Bunu yemeklerden önce, yemeklerden sonra her defasında tüketiyoruz. Gün içinde tüketiyoruz. Özellikle yaz aylarında tüketiyoruz. Yani mükemmel bir tadı var. Hem sağlıklı bir şekilde hücrelerini besliyor. Ferahlık sağlıyor vücuduna. İşte konum buraya kadardı. Ee, sizler de benimle birlikte kilonuzu kontrol etmek istiyorsanız videonun e, yorum kısmında bırakacağım formu doldurup benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.